Sultanın gözü meselesi içime kurt düşürmüştür beyim.
Nicedir yanıma gelmedi. Şimdi de bu gelen birliği haber etmemiş olması hayra alamet değil.
Beyim, korkarım ifşa olmuştur.
Öyleyse imparatorun sarayıyla bağımız kopar. Sultanımıza bilgi götüremeyiz. Konya'ya gittiğinde sultanımızla görüşme imkanın oldu mu Artuk Bey?
Cemalini görmek nasip olmadı beyim. Allahu alem ahir ömrümde sultanımızı bir kez dahi görmeden göçüp gideceğim. Beyim, saraya vardığımda gizemli bir sessizlik hakimdi. Sultanımızın orada olmadığını söyleyenler oldu. Bilmem doğru, bilmem yalan.
Vardır bir hikmeti.
Lakin kimle konuştuysam hayırla andı. Ahali dualarını eksik etmez.
Allah ondan razı olsun. Bizim de pazar esnafına güç katmamız icap eder. Evvela pazarın itibarını ve emniyetini kuvvetlendirmeliyiz. Bundan gayrı kimseden vergi alınmasın.
Emredersin beyim. Hele ki böyle bir vaziyette esnaftan vergi almamak can suyu olacaktır.
Ayrıca elimizdeki altınlarla iş yapacak olan tüccarları destekleyin. Onlara kol kanat gerin.
Faizi kaldırdım beyim. Bir de onlara iş yapmaları için altın verirsen aliyül ala olacaktır.
Onlar kaybederlerse biz de kaybederiz Artuk Bey. Ayrıca onların hayır duaları bize bereket katacaktır.
Eyvallah beyim.